Hollanda'ya taşındığımdan beri ilk defa başka bir ülkeye gidiyorum. Yıllarca tek hayalim Hollanda'da yaşamaktı. O yüzden buraya taşındıktan sonra başka bir yere gitmeyi hiç istemedim. Çünkü o kadar uzun zamandır bu anı beklemiştim ki. Başka bir ülkeye gitmek bile gereksiz geliyordu. Ama zaman geçtikçe şunu fark ettim. Bir yere gerçekten ait hissetmek, o yeri bırakıp yeniden geri dönebilme cesaretiyle mümkün.
Ettim. O Gün.
Nereye gidersen git en sevdiğin ülkeye geri döneceğini bilmek o kadar güzel bir his ki.
Ki.
Gidebilmek tabii ki çok güzel. Ama geri döneceğin yeri sevmek daha da güzel.
Güzel.
Üniversiteden mezun olana kadar yeşil pasaportum vardı ve çok şanslıyım ki neredeyse bütün Avrupa'yı gezdim.
Dim.
Farklı kültürleri, şehirleri, yaşam tarzlarını gördüm. Ama bütün o şehirlerin içinde hep Hollanda'ya ait hissettim. Tabii ki Avrupa'da çok güzel şehirler var.
Dim.
Ama güzel olması yetmiyor. Bir şehir sana uygun değilse bir şeyler hep eksik kalıyor.
Bir
Kimisi İtalya'ya aşık olur, kimisi Fransa'ya. Benim de kalbim Hollanda'da kaldı.
D.
Sessiz sokaklarında, bisiklet yollarında, yeşilliğinde, parklarında, düzeninde ve özgürlüğünde.
Da. Da.
Bazı şehirler çok güzeldir ama senin evin değildir. Ve sanırım hayatımda ilk defa gezmek için yola çıkıyorum. Kaçmak için değil. Şimdi yeniden bir uçağa biniyorum ama bu kez içim çok daha rahat. Çünkü biliyorum ki döneceğim yer benim evim. Peki sizce bu sefer yolculuk nereye?